Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah.
Başkanım hoş geldiniz.
En yakışıklımız, en şıkımız Avzar abimiz olmuş valla.
O öyle zaten.
Sizin gündemler yoğun bu arada başkanım, çalışıyorsunuz. Allah yardımcınız olsun.
Amin. Hepimizin yardımcısı olsun. Benim daha iyi anlamıştırsınız tabii. Malatya'da tepe noktası olmak, tüm sorunların size gelmiş olması.
Öncelikle nazik ziyaretlerinden dolayı Battalgazi'mizin çok kıymetli belediye başkanı ve arkadaşlarına teşekkürlerimi ve hürmetlerimi iletiyorum. Gerçekten başkanımızın çok güzel çalışmalarını bizler takip ediyoruz. Güzel bir kadrosu var. Güzel belediye başkan yardımcılarından daire başkanlarına kadar hakikaten güzel çalışmalar yapıyorlar. Bundan kısa bir süre önce bir televizyonda veya bir gazetede falan görmüştüm. Çınar Dinlenme Tesisi'nin mesire alanının büyütülmesiyle ilgili bir projelerinin olduğunu, bunu duyduğum zaman bir Malatyalı olarak gerçekten heyecanlandım ve başkanımızı içimden tebrik etmek gelmişti ve şimdiden tebrik ediyorum bu çalışmasından dolayı. Yine bununla beraber Derme sulama kanalının ıslahıyla ilgili çalışmaları var başkanımızın. Bununla ilgili de yine başkanımı tebrik ediyorum. Yine başkanımız göreve geldikten sonra yaşam merkezi gibi Malatya'mıza çok güzel bir değer kattılar. Orada da çok kıymetli yöneticilerimiz var ve güzel işler yapıyorlar. Onları da tebrik ediyoruz. Ve bununla beraber yine Malatya'mız bir deprem bölgesi ve biliyorum ki başkanımız Malatya'mızda deprem olduktan hemen bir gün sonrasında hemen aynı anda yani sahadaydı. Çalışmaları yerinden gördüler. Acil yıkılması gereken yerleri yıktılar. Çok güzel çalışmaları olduğunu biz yakinen takip etmekteyiz. Ben de başkanımı yakinen takip eden bir siyasetçiyim. Biz Refah Partisi olarak, Yeniden Refah Partisi olarak bu yapılan güzel çalışmaları takdir ve teşekkür edeceğiz. Eksik olan şeyleri de dilimizin döndüğü kadar başkanımıza ve Malatya'nın yerel siyasilerine bildireceğiz. Ve tekrardan başkanıma ve arkadaşlarına bu nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkürlerimi ve hürmetlerimi iletiyorum.
Sayın İl Başkanımız da bugüne kadar hakikaten bu görevi layıkıyla yerine getirdi. Battalgazi bizim sevdamız, Battalgazi bizim sorumluluğumuz, Battalgazi bizim hizmet mekanımız. Bu süreçte Battalgazi'ye hizmet etme adına hangi adımlar atılması gerekiyorsa biz belediye olarak bunları atmanın çabası ve gayreti içerisindeyiz. Battalgazi'mizi inşallah daha yaşanabilir, insanların tercih edebileceği bir ilçe olması için Durdurak bilmeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Malatya'mız bir deprem yaşadı 24 Ocak'ta. Tabii hiç kimsenin istemediği, arzulamadığı bir vakaydı. Bunlar doğa olayları, hiç kimsenin inisiyatifinde ve hükmünde olmayan bir olay. Biz de o gün deprem anından itibaren hemen aynı anda Battalgazi'de kriz merkezimizi oluşturduk. Gerek Sayın Kaymakamımız olsun, gerek yetkili arkadaşlarla sabaha kadar Malatya'mızı, özellikle o gün insanlar dışarıda kaldılar. Evlerine giremediler. Birçoğu hareket halindeydi. Biz de orada acaba bize bir ihtiyaç var mıdır diye bir noktada tüm Battalgazi'mizi sabaha kadar kaymakamımızla geziyorduk. Sabahta alana indik. Şükürler olsun. Güçlü devletimiz ve güçlü milletimiz sayesinde o depremin yaralarını deprem olduğu andan itibaren sarmaya çalıştık. Şükürler olsun. Bugün çok güzel bir noktaya geldik. Anıyla Malatya katma değer katma çabalarıyla tanıdığımız bir kardeşimiz. İnanıyorum ki Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı'nda da gerek kendi şahsı için gerek Malatya'mız için çok güzel icraatlarda bulunacaktır. Tekrar bu görevin kendisine, Malatya'mıza, ailesine, Türkiye'mize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tüm arkadaşlarına başarılar diliyorum. Rabbim muvaffakiyetler nasip eylesin diyorum.